Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlere arkadaşlar YouTube abone hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Burada Instagram ve Facebook da var arkadaşlar. Bunları da yapabiliyorsunuz. Ben YouTube göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi yetmiş bir abonemiz var arkadaşlar. Ve sayfayı yenileyim isterseniz yine yetmiş bir olacak. Sonra burada gördüğünüz gibi elli kredimiz var. Zaten bu sayfayı açınca elli kredimiz oluyor arkadaşlar. Bununla abone arttır, like arttır gibi şeyler var. Yorum arttırmak mesela beş kredi. Like arttırmak bir kredi. Yani dislike arttırmak da bir kredi. Onun ne anlama geldiğini bilmiyorum ama abone arttırmak da bir kredi arkadaşlar. elli kredimiz var dediğim gibi. elli abone arttırabiliyoruz bununla. Tam elli abone gelmiyor sanırım. Arkadaşlar bir de bu dediğim gibi hile değil aslında. Biz de bu programı bu şeye kaydolduğumuzda mesela arkadaş böyle bir kredi verip şey yapıyor mesela, giriyor diyelim. Burada kullanıcı olarak biz varız ya, biz onun kanalına abone olmuş oluyoruz. Yani herkes birbirinin kanalına abone oluyor böyle. Her saat başı zaten on tane kredi veriyor böyle. Hemen şurada mesela elli diyelim. Kabul ediyorum diyelim. Hazır mısın diyor böyle. Gönderim başarılı dedi. beş kredimiz var lan öyle. Neden öyle olduğunu bilmiyorum. yetmiş bir. Şöyle sayfamızı yeniliyoruz. seksen sekiz, on bir tane gönderdi. Evet, şu anlık on bir tane gönderdi. Yani tam göndermiyor ama gene de gönderiyor bir şeyler. Mesela şu beşi verelim bakayım kaç tane gönderecek. Hazır mısın? Gönderim başarılı dedi. sıfır kredimiz kaldı. Bakalım. Bunda dört tane gönderdi yani. Bir şeyler gönderiyor arkadaşlar. Gene de çoğalıyor gördüğünüz gibi. Instagram olarak da yapabilirsiniz yani oluyor. Böyle güzel bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi gerçek hile de değil. Herkes birbirinin şeyine böyle abone oluyor. Kullananlar. Her saat başı şurada yazdığı gibi zaten yazıyor mu burada bakayım. Yani her dört saat başı elli kredi güncelleniyor diyor. Her dört saatte bir elli kredi alıyormuşuz arkadaşlar. Bunu diyor ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşunu, beğenmediyseniz beğenmeme tuşunu ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bay bay.